Ee, bu videoda size psikoloji için istatistik dersinden bahsedeceğim. Bu ders e, bizim bölüm için, yani psikoloji bölümü için yani özel olarak tasarlanmış diyebiliriz aslında. Lisans eğitiminde hem araştırma yöntemlerine giriş hem de ileride yapılacak akademik çalışmalara temel oluşturma açısından kritik bir rol oynuyor. E, zorunlu bir ders zaten. İkinci sınıfın ilk döneminde alıyoruz. Özellikle araştırma süreçlerine ihtiyaç duyacağımız istatistiksel kavram ve tekniklere odaklanıyor. Ya başka bölümlerdeki matematik ağırlıklı istatistik derslerinden farklı olarak burada amaç hesaplama yapmak değil, psikoloji araştırmalarında doğru istatistiksel yöntemi seçmek, sonuçları yorumlamak ve akademik raporları uygun biçimde sunabilmektir. Yani matematik ağırlığı çok fazla yok diyebilirim. Genelde iki bileşenden oluşuyor. Teorik ders saatleri ve laboratuvar yani lab oturumları. Teorik kısımda temel kavramlar açıklanıyor. Lab oturumlarında da S P S S programı kullanılarak uygulamalı çalışmalar yapılıyor. Yani S P S S kullanmayı öğretiyor. Bu S P S S'de bizim genelde datalarımızı, verilerimizi analiz ettiğimiz program. Analiz etmemize yardımcı olan <laughs> program yani. Öğrenciler veri setlerini S P S S'e girerek temel analizleri gerçekleştirmeyi, çıktıları okumayı ve A P A formatına uygun rapor yazmayı öğrenirler. Lablarda asistanlar her hafta teorik dersin konusunu S P S S üzerine nasıl uygulayacağımızı adım adım gösterir. Haftalık konuları çok kısaca bahsedebilirim yine. Ee, ilk hafta zaten dersin tanıtımı oluyor. İstatistik neden önemlidir? İşte bu merkez eğilim ölçüleri çok basit zaten, ortalama, medyan, mod kısımları. İşte varyans, standart sapma kısımları çok basit şeyler aslında. Ee, bunlardan bahsediliyor. İkinci hafta bahsediliyordu yani şu anda öyledir diye <laughs> düşünüyorum. Dağılımların betimlenmesi, yani frekans tabloları ve grafikler aracılığıyla veriyi tanıma. üç ve dördüncü haftalarda çıkarımsal istatistiklere giriş ve hipotez testinin mantığı, e, araştırmalarda neden hipotez kurarız, nasıl sınarız, hata türleri nelerdir gibi temel sorular üzerine duruluyor. Beşinci haftada Z-test ve istatistiksel anlamlılık kavramı üzerine duruluyor. Biraz da hani P value dediğimiz P, P değeri, güven aralıkları, confidence interval dediğimiz şeyler ve karar verme süreçleri tanıtılıyor. altı ve sekizinci haftalarda T-test'e geçiliyor. Ee, tek önemli, önce tek örneklem T-testi, ardından bağımsız örneklem T-testi işleniyor. Hangi araştırma senaryosuna hangi testin uygun olduğu uygulamalı örneklerle gösteriliyor ki bu çok önemli bir şey, bunu bilmek. Çünkü ileride sizin araştırma konunuz olduğunda hangi testi uygula-, uygulayacağınızı karar vermeniz <laughs> gerekiyor yani ve çok kolay bir süreç değil diyebilirim. Normalde bu e, hangi test uygulayacağına karar vermek kafa karıştırıyor biraz. Dokuzuncu haftada varyans analizi yani ANOVA oluyor. Birden fazla grup arasındaki farkların karşılaştırılmasını kullanılan yöntem ayrıntılı şekilde öğretiliyor. Yani birkaç tane grup olduğunda ANOVA kullanılıyor. on ve on ikinci hafta, yani on on ikinci haftalarda da korelasyon ve regresyon görülüyor. İki değişken arasındaki ilişkiyi incelemek, yönünü ve gücünü belirlemek, ayrıca bağımlı değişkenin yordamması konuları ele alınıyor. Yordama kelimesi predict kelimesinin Türkçesiymiş bu arada.
Böyle bir bilgi galiba öyleydi yani. Bu konuların hepsi zaten hani sıklıkla karşılaşılan deneysel ve gözlemsel araştırmanın temel istatistiksel altyapısını oluşturuyor. Normalde daha fazla istatistiksel hani analiz kısımları var, MANOVA var, ANCOVA var, işte chi-square var. Bir şeyler vardı. Tam hatırlayamadım şu an diğerlerini ama var da var yani. Burada daha temeller gösteriliyor ama. Bu ders hani öğrencinin hem teorik bilgilerini hem de uygulamalı becerilerini ölçmeye yönelik çok yönlü bir değerlendirme sistemiyle yürütülüyor gerçekten. Yani dönem boyunca ödevler yapıyoruz, laboratuvarlara katılıyoruz, lab sınavımız oluyor aynı zamanda ve son ay yine her zaman gibi ilk sınıflarda hep oluyor. Araştırma katılımından oluşuyor. Assignment'larımız oluyor üç tane. Ee, bunlar take home assignment'ta en son. Yani S P S S ya bizim zamanımızda tam böyle değildi galiba da. Yani S P S S kullanarak veri analizi yapar, sonuç yorumlar ve A P A formatında rapor hazırlar. Bizim zamanımızda e, bunu syllabus'tan böylece almış olmam lazım da. Hoca soru soruyordu. Soru yazıyordu. Biz ona cevap veriyorduk. Ama tam da hatırlamıyorum içeriklerini tabii ki de. Assignment olarak birkaç tane sorumuz oluyordu take home. Onları cevaplayıp sisteme yüklüyorduk. Bazı sorular çok zor oluyordu. Ben son haftaki zor şeyde çok zorlandım hatırlıyorum. <laughs> Sadece son ödevde. Kafam karışıyordu çünkü. Lab attendance oluyor zaten, buna katılmak zorunlu. Lab dersleri hani uygulama odaklı olduğu için katılım düzenli olarak takip ediliyor. Dönem boyunca beş kere yoklama alınıyormuş ve her biri de dört puan değerinde oluyor. Böylece toplamda yirmi puanlık bir katkı sağlıyor. Ee, şöyle aslında hani random seçiliyor bu beş tane yoklama. Hani mesela ikinci, onuncu ve üçüncü haftalar seçilmedi diyelim ki, yani öyle olabiliyor. Rastgele olduğu için hepsine gitmeniz <laughs> gerekiyor. E, lab sınavımız oluyor yine. Ya bu S P S S becerilerini ölçüyor. S P S S'i ne kadar biliyoruz, neyi nasıl yapacağımızı biliyor muyuz? Bunu e, ölçüyor ve raporların ne kadar doğru yapıldığını, analizlerin ne kadar doğru yorumlandığına bakıyor. Benim zamanımda çok zor değildi diyebilirim. Bu sona participation zaten artık klasik. Sona sistem üzerine araştırmalara katılınca toplam beş puanlık şey oluyor. Alabiliyorsun. Yani bir taneye katılmıyorsun. beş puanı toplayacak kadar deneye katılıyorsun. Bu bazen hani deneylerin bazıları yarımşar puan oluyor, bazıları birer puan oluyor, bazıları ikişer üçer puan oluyor. Sayısal yönü zaten çok fazla yok ama araştırma raporlamasına gereken yazım kurallarını öğretmesiyle gerçekten değerli. A P A formatında istatistiksel sonuçların nasıl yazılacağı, tabloların ve grafiklerin nasıl düzenleneceği, hangi kısımların italik ya da kalın olması gerektiği gibi ayrıntılar üzerine titizlikle duruluyor ki bu önemli bir detay.
Başlangıçta kolay gibi görünen ders dönem sonuna doğru biraz yoğunlaşıyor. Aşırı yoğun olmuyor ama özellikle ANOVA, korelasyon ve regresyon konularıyla son ödevlerde öğrenciler zorlanabilir. Az önce dediğim gibi ben zorlanmıştım birazcık. Bununla birlikte düzenli çalışma, lab oturumlarına aktif katılım ve grup çalışmaları süreci oldukça kolaylaştırıyor. Biz toplaşıp ortak çalışıyorduk sınavlara vesaire. Soruları birlikte yapmıyorduk yalnız. Hoca zaten bunu belirtiyor. Bireysel yapmanız gerekiyor. Sadece konuyu anlamadığımızı birbirimize anlatıyorduk konuyu. Ee, çok temel ve gelecekte çok kullanacağımız şeylerden birisi istatistik. Çünkü psikolojinin yüzde sekseni falan istatistikten oluşuyor yani aslında. Araştırma yöntemleri lisansüstü çalışmalar için gerçekten vazgeçilmez bir altyapı sunuyor. Ee, sadece formülleri hani hangi araştırma için hangi test uygundur, sonuçları nasıl yorumlarız, bilimsel rapora nasıl aktarırız sorularının yanıtlarını öğrenmemizi sağlıyor. Bu şekilde. Zaten zorunlu bir ders dediğim gibi ikinci sınıfın ilk döneminde alınıyor. Research Methods vesaire de var bu dönemde. Lazım bir ders bence de.